Hacım iyi çek beni ha. Cami hayrına kardeş. Bekliyoruz herkesi inşallah.
Herkesi bekliyoruz. Cami, camiye yardım. Cami bitirmek için herkesin yardımını bekliyoruz.
Çok değerli Müslüman kardeşlerim, katkılarından dolayı öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu yaptığımız faaliyetler tabii kendi Müslüman kardeşlerimizin, kendi insanlarımızın e, yapmış oldukları e, kendi el yapılarıyla, hizmetleriyle vuku bulmuş bir şey. Camilerimize sahip çıkalım ve bunun bir göstergesi de burada oluyor elhamdülillah. E, herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun gelenden gelmeyenden. Tabii gelmeyenler dua ediyorlar. Dua da ihtiyacımız var. Rabbim bizlere de bir an önce bu e, mükemmel cami külliyemizi bitirip içerisinde ibadet yapmayı bizlere nasip etsin. Ve çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Poşet poşet.
Vallahi bir yerde olacak ya orada.
Tamam. Kıymalı vereyim mi, ister misin?
Başka ne Tamam.
Bu ne kadar?
İkisi de otuz.
Ondan üç, dört tane koy.
Şöyle. Ha tamam o zaman. Ha şöyle yeni bir paket yapalım. Poşet vereyim mi, ister misin?
Yok sağ ol. Tamam, o, o tamam. Tamam. Şu sarmadan da şey yapsın.
Harifat
İyi çek de ya.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Sizlere bugün şimdi Hasene Derneğimizin su kuyusu faaliyetlerini anlatacağım inşallah. Ee, biz yıllar boyunca Hasene Derneğimizin beraber su kuyu projelerimiz var. Ee, kendimiz yeri geldiğinde kendimiz yerine gidiyoruz. Ee, Afrika'nın değişik ülkelerinde on iki on üç değişik ülkesinde su kuyularını açtırıyoruz. Bu kuyular aşağı yukarı otuz metre, kırk metre, elli metre derinliklerde açılıyor. Kendim de zamanında e, Kenya'ya gidip su kuyusu, su kuyularının açılmış su kuyularının teftişlerini yapmışlığımız var. Ve bunların da faaliyette olması için bu teftişleri yapıyoruz devamlı olarak. Ee, siz değerli izleyicilerimiz de eğer bizimle beraber bir su kuyusu projesinde e, katkınız olmasını istiyorsa lütfen bizimle irtibata geçin. Sizlere yardımcı olalım inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.